Dur bakayım. Kapkara formayla olalım.
<laughs>
Ama bakınız Eri'ye bir türlü yenilemedim.
O adam zaten.
Ha. Lan kalede ben vardım, seni attı kaleye sonra. Demek sen geç bağlandın diye.
Aa, ne oluyor?
Aa.
Güzel.
Aa.
Arkanda.
Hadi be.
Ay.
Neyse. Şurada.
Al onu çok rahat. AFK mı?
Lan İbne herif.
Yok değilmiş.
AFK taklidi yaptı. Ama sanki lag var biraz ya.
Bir tanesi çıktı mı?
Bir çıktı ya.
İlginç.
Adam laglı olan adam vardı, çıktı.
Ah.
Yücel çift feint attı.
Yok, fareyi aşağı kaydıramadı. <laughs>
Bak ya. Çok iyi. Geldi gol.
Tamam vur.
Adamlar birbirine ikram ediyor.
<laughs> İkimiz de birbirimize bıraktık ya.
Oğlum bak kaleciyim diye mi yapıyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Ona ikram ediyor, ona ikram ediyor.
<laughs> Yok baktım o daha yakın. Durdum. O da ben koşarım diye durdu. Böyle baktık topa bir. Ama 3'e 2 oldu şimdi. Bu ne? Şimdi rank diye yeni adam da gelmez büyük ihtimal.
Gelmez gelmez.
Ha senin olsun.
Al. Yapıştır.
Ha.
Ay.
Ben vurursun diye bekledim ha. Ver bir daha.
Geldi orta.
Lan. İyi uzandı bak.
Kefal gibi atladı adam orada.
Az mı basıyorsun abi? Şutların yavaş gidiyor.
Onun fazla basması mı var?
Evet, basılı tutman lazım işte.
Aynen ben de onu dedim.
Ne kadar şarjlarsın o kadar sert vuruyorsun.
Ha geldi lan. Tamam iyi. Al sen.
Çok güzel.
Ben gideceğim.
Geçtim.
Geldi gitti. Adam geldi gene geri gitti.
Pasta da şutta da güç var bu arada. Ne kadar basılı tutarsan o kadar sert vuruyor.
Hop. Hop.
Güzel.
Güzel.
Asist daha güzel.
Sen pas vermeyi öğrenmişsin. Ben hala öğrenemedim. Veremiyorum. Sektirdikten sonra orada F'la mı verdim pası sen?
Evet.
Tamam.
İkisi de F. Duvardan sektirme de F. İki kere F.
Ha.
Ay. Güzel geçti.
Bitti bitti o. Pili bitti.
Tamam.
Onu da atmış olsa ne güzel anısı olacaktı adam.
Higuaín mübarek.
Deneyelim hemen. Ama yetişemedim, evet.
<laughs>
Daha yakından yapmam gerekiymiş.
Al.
Kim <laughs> al? <laughs>
Ben.
Ben seni solda biliyorum. Neyse sorun yok. Üstünlük bizde. Yapıp.
Ha, yok. Biraz geri düştü. Hemen deneyelim tekrardan.
Deneme tahtası mübarek.
Aa işte bak terse gitti.
<laughs>
Baktığım yere gitmiş, terse gidiyor ya. Çok sık oluyor bana.
2-0 tehlikeli skor. Biraz açalım da ne olur ne olmaz. Aç ortayı.
Köşeye. Tam orta.
Hemen deneyelim.
Ha geldi.
Yok ya, <laughs> sermisine ben normal veririm pası.
Ah be, kanada gitti pardon.
Ne vuruyorsun lan? Dur lan.
3 oldular mı? Ha tamam 3 olmuşlar. Denemeyi bırakabiliriz artık.
Lan oğlum. Ha.
Tamam yolla.
Neler oluyor bu oyunda? Güzel. Ben de.
Sana attım zaten. Hadi Yücel.
Ah.
Bir orta geldi mi?
Ha. Bak bastım sektim ya, aynen hızlı basacak.
Bu adama çalışıyor ya. Rakibe çalışıyor resmen.
Aa. Tamam şöyle deneyelim. Hah tamam bu sefer geldi.
Güzel.
İçeride içeride hocam.
Ay.
Aynen.
Agresif kaleci.
Neyse takımın bekası için karede duruyoruz.
<laughs> Grup sevinmesi. Adam grup sevinmesi var ya. Ben o yapabilirim o kadar. Lan.
Ay, yattım aşağı.
Ulan.
Oo ne güzel girdi.
İyi attı.
Güzel vurdu. Güzel attı.
Tam böyle 90'a elinin az bir şey altında.
Klasik çekti vurdu.
Halbuki yakalamış gibi de görünüyor.
Hakikaten ya o çok değişik bir şey var artık.
Aa.
Eyvah.
Yok yok olmaz. Heh.
Çok.
Pıt.
<laughs>
<laughs> Kaleci değildi o adam herhalde. <laughs>
Kaleci bendekiydi.
Bilmiyorum.
Kaleci bana atladı orada sazan gibi bak.
Ha, kaleci
Ben diyorum niye hareket etmiyor.
ondan sazan olmaz. O palamut atlayışı bak bak.
Aldın onu. Çok rahat aldın. Güzel.
Hop.
<laughs> Allah'ım.
Her önüne gelene vurmasını çok güzel yapmışlar ya. Sıfır yetenek istiyor ama çok güzel görünüyor. Yetişemem. Tamam, sana geldi.
Ama çok gitti ya. Çok gitti ya. Sağ çok küçük ya.
Millet 5 vs 5 oynuyor.
Lan.
Ah. Neyse.
Sorun yok.
4. Gerçi bir gol daha atmamız lazım. Olmaz böyle. Ama süre bitti.
Atarız atarız şimdi. 15 saniye var ya.
Ya gelen kaledeyim arkadaş.
Abi 15 saniyede bizim 2 gol yemişliğimiz var. Sen bilmezsin.
Al.
Tahmin edebiliyorum. A. Ne?
Ha.
Ne diyorsun? Tamam artık atamazlar.
Hop.
Evet, yakaladım onu da.
Kolaydı.
Acaba böyle biz 3 kişi girdiğimiz zaman karşıya da 3 kişi girenler mi geliyor sadece, yoksa random 3 kişiyi dağıtabiliyor mi?
Yok. Random. Random.
O adaletsiz olmuş. Yazık adamlara bak. Şurada bir tane Hulk var.